Arkadaşlar merhaba, ismim Mehmet Ali Alkanat. Şanlıurfa Özel Göbeklitepe Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Elektrik Elektronik öğretmeninizim. Okulumuzda bu sene öğretmen olarak görev almaya başladım. Bu dönem yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ilk dönemi on birinci sınıflarla endüstriyel kontrol, arıza, endüstriyel kontrol ve arıza analizi dersini video dersler üzerinden iş, sizlerle beraber işleyeceğiz. İsmimi yazıyorum tekrardan. Arkadaşlar ismim Mehmet Ali Alkan, tekrar söyleyeyim. Dersimizin adı da kısaca E K. Daha çok E K demeyi tercih edeceğim bundan sonra pratik olarak. Neydi? Endüstriyel kontrol ve arıza analizi. Bildiğiniz üzere bu dönem pandemi dolayısıyla uzaktan eğitim, uzaktan eğitim formatında sizlere video dersler üzerinde derslerimizi işleyeceğiz. Çünkü yüz yüze eğitim programı sadece anaokulu ve ilkokul birinci sınıflar için açıldı. Geçen dönem nasıl e, uzaktan eğitim aldığınızı bilmiyorum. Büyük ihtimal Zoom üzerinden e, yapılıyordu. Online olarak giriyordunuz. Ancak bu sene bu sıkıntılar, onda bazı sıkıntılar olmuştu. E, online olamayanlar, dersleri kaçırmış falan. Bu dönem bunları yaşamamak için okulumuz yeni bir YouTube sayfası kurdu. YouTube sayfasının adı da şu şekilde. Görünüyordur umarım. Özel Göbeklitepe Koleji diye YouTube, YouTube'a yazarsanız sayfamız çıkacak. Ee, lütfen e, sayfamıza, kanalımıza abone olun. Abone olun ki e, yüklenen videoları anında e, izleyebilin, takip edebilin, derslerinizi kaçırmayın. Ders takibiniz açısından önemli.
Umarım okullar pandemi süreci kısa geçer ve bir an önce yüz yüze eğitime başlarız ve her birinizle tanışırız. Şimdi biraz size şeyden bahsedeyim, video derslerden bahsedeceğim arkadaşlar. Her hafta için arkadaşlar her hafta sizlerle bir konu işleyeceğiz. Ve her hafta için on beşer dakika olmak üzere, on beşer dakikalık olmak üzere on beşer dakikalık olmak üzere üç video olacak her hafta. Yani her hafta sadece benim dersim için kırk beş dakikalık video izleyeceksiniz. Toplamda on yedi haftalık dersin, ders konumuz olacak. Ve totalde elli bir tane video dersiniz olacak. Toplam süresi de, toplam ders süresi de on iki maksimum on üç saat olacak şekilde ayarladık. Yani gördüğünüz gibi kısa bir süre zarfında video derslerinizi e, tamamını bitireceksiniz. Dersi bitirmiş olacaksınız. Bu sizin için e, süreç e, kazanımı açısından gayet olumlu bir şey. Haftayı silelim. Notlarıma bakayım arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızı yine YouTube sayfamız üzerinden, özel Göbeklitepe Koleji sayfası üzerinden e, ta, <clears throat> YouTube sayfamızda sayfamız üzerinden takip edebilirsiniz. Ve eş zamanlı olarak videoları izleyebilirsiniz. Şimdi dersimize geçelim. İlk olarak evet, <clears throat> dersimizin adını tekrardan söyleyeyim. Dersimizin adı neydi? Endüstriyel kontrol ve arıza analizi. Arkadaşlar dersimizi ağırlıklı olarak MEGEP'in e, arıza analiz yöntemleri ve arıza giderme adlı e, kitabından işleyeceğim. Yani e, arat, aratacağınız zaman MEGEP Endüstriyel Kontrol ve Arıza Analizi yazdığınız zaman P D F diye aratın. E, ilk çıkacak sayfadan, yani en üstteki sayfayı tıklayın. Oradan hemen indirebilirsiniz. Ücretsizdir. E, ders takibi yapmanız için önemli.
Şey yapmak isteyenler, hani indirip dersi bir de e, somut bir kaynaktan da takip etmek için e, not almak istemeyenleriniz vardır. Biraz daha pratik olur. Doğrudan çıktı da alıp üzerine notlar alabilirsiniz. Arkadaşlar dersimizin bu dersimizde arızanın tanımını yapacağız ve arızayı gider, arızayı gidermenin öneminden bahsedeceğiz. Bunları tartışacağız şimdi sizlerle. Bu haftalık e, işleyeceğimiz konu arıza tespiti, arıza, arızanın tanımı ve gidermenin önemi, arıza bulma metotları, çıkış değerine göre arıza bulma, akış diyagramları ile arıza tespitini işleyeceğim sizlerle. Ee, daha sonra haftaya ise bugün akış diyagramında kalacağız arkadaşlar. Blok diyagramını bir dahaki hafta anlatacağım size. Ee, akış diyagramını bir anladıktan sonra, sindirdikten sonra blok diyagramına geçeceğiz. Haftaya blok e, diyagramıyla arıza tespiti, arıza gidermede kullanılan işlemlerinden bahsedeceğim e, bir dahaki hafta. E, onun da alt başlıkları enerji kontrolü, duysal e, kontrol, eleman değiştirme, sinyal izleme gibi çeşitli alt başlıkları olacak. E, bu şekilde ilk üniteyi bitireceğiz. Şimdilik e, konular kısmı burada kalsın çünkü e, çok fazla var. Hepsini tek tek açıklamayacağım şimdi size, vakit almasın. Arkadaşlar modülün tanımını yapayım. Yani bu kitabın e, genel çerçevesinin tanımını yapayım biraz size. Bu modül arıza bulma e, metotlarını kullanma, arıza tespiti yapma, elektrik elektronik devrelerde arızalı birimi veya e, de elemanı bulma, arızalı elemanı bulma ve arızayı giderme ile ilgili bilgi ve becerilerin kazan, kazandırıldığı bir öğrenme materyali şeklinde hazırlanmıştır. Umarım tüm dersleriniz bittikten sonra e, buradan e, kalifiye bir eleman olarak yetişip o şekilde mezun olursunuz ve piyasaya bu şekilde çıkarsınız. E, çünkü ciddi bir ihtiyaç var piyasada. E, Önemli, güzel olur sizler için kendinizi geliştirmeniz. Rahat iş bulursunuz. E, bilgili, donanımlı biri olarak piyasaya çıkmak da avantajlıdır. Arkadaşlar kitabın girişinde e, çok güzel bir e, metafor var. Bayağı hoşuma gitti. Güzel bir örnek. E, sizlere bundan bahsetmek istiyorum açıkçası. Şimdi elektrik ve elektronik sistemleri insan vücuduna benzetmiş bu e, örnekte, örneği hazırlayan kişi. İnsan vücudunda işte biliyorsunuz çeşitli e, hastalık belirtileri var. Bunlar ağrı, sızı, ateş, bulantı, baş dönmesi, e, halsizlik gibi birçok belirtiler hastalık göstergesidir. Bunun yanında yara-, yaralanmalar, sıyrıklar, yanıklar, kırık ve çıkıklar gözle görülen problemlerdendir. Yani doğrudan doğruya duyu organlarımızda anlayabileceğimiz kısımlar e, yaralanma, sıyrık, yanık, kırık, çıkık gibi e, durumlar gözle görülebilen durumlardır. Böyle durumlarda ne oluyor? Vücut tabii ki de sağlıklı çalışmıyor. Şimdi elektrik sistemlerle bağlantısına bakalım, benzerliğine bakalım. Elektrik elektronik sistemlerde de benzer belirtiler vardır. Bunlar nedir? Motorun ısınması, yağ, motorun yağ sız-, sızdırması ya da herhangi bir sistemin yağ sızdırması, herhangi bir makinenin, e, trafo da olabilir bu. Kararsız çalışma gibi sorunlar arıza göstergeleridir arkadaşlar. Gözle görülen problemler arasında elemanların ısınması var elektrik devrelerde. E, yanması var, kondansatörlerin şişmesi var, e, patlaması var, bakır yolunun kırılması var, e, çatlaması var, bakır yüzeyinin rutubetten paslanması ve koruyucu yüzeyin soyulması bu örnekler arasında sıralanabilir. Bütün bunlar nedir? Sistemin verimli çalışmadığını gösteren, e, belirtilerdir. E, hastalıklara karşı tekrar insan dönelim. Hastalıklara karşı koruyucu ve önleyici tedbirler almak, e, vücudu düzenli, vücuda düzenli bakım yaptırmak verimli bir uzun ömür ve sağlıklı yaşam için kaçınılmazdır. Elektrik elektronik sistemlerde de cihazlarda da uzun ömrü, ömür ve sağlıklı, uzun ömürlü ve verimli ve sorunsuz, e, olmaları için periyodik bakımlar gerekir. Hiçbir sistem düzenli değil, şey, hiçbir sistem, e, mükemmel değildir. Yapacağınız hiçbir, e, sistem mükemmel olmadığı için Sürekli arıza ve e, benzeri sıkıntılarla karşılaşacağız. İşte bizim buradaki e, teknik eleman olarak yapmamız gereken şey, önemli kısım periyodik bakımları dikkat etmek, bunları geciktirmemek e, ve e, bunlar üzerinde eğitim, eğitimimizi arttırıp bilgi ve birikimimizi arttırmaktır yani arkadaşlar. Koruyucu önlemleri alacağız periyodik bakımla beraber. Cihazın çalışma sınırlarında hiçbir zaman zorlamayacağız arkadaşlar. Çünkü her bir sistemin çalışabileceği belli aralıklar vardır. Bunların üstüne çıkarsa cihaz zorlanmış olur ve e, bozulur, arızalanır ya da tamamen e, tamir edilmeyecek şekilde e, geri dönüşü olmadan makine e, ölebilir. Yaşanılan ortamın temiz, gürültüden uzak e, ve uygun sıcaklıkta olması istenir. Elektrik elektronik cihazların da bulunduğu ortam da toz, e, kir ve manyetik etkilerden uzak olacak. Temiz, parazitsiz ve kabul edilebilir sıcaklıklarda olmalı. Kir, toz, e, manyetik etkilerden uzak olması ve temiz ortamda olması bütün e, cihazlarda istenilen bir şeydir. E, uygun sıcaklıksa cihazın hassasiyetine göre değişecektir. E, örnek olarak ağır sanayide e, döküm, bir demir döküm fabrikasında sıcaklıklar yüksektir ve e, ona göre cihazların e, devre elemanlarının, motorların, motor da devre elemandır arkadaşlar teknik olarak. Hepsi e, motorların dayanımı, sıcaklık dayanımı ve malzemelerin dayanımı biraz daha fazladır. Ancak daha hassas e, işlerde ise sıcaklık değerleri istenilen düzey genelde oda sıcaklığı ve biraz daha artıdır. Şimdi bu modülün hazırlanmasındaki genel amaçtan tekrar bahsediyorum. Elektrik elektronik sistemlerde arızayı bulmak ve bu arızanın nasıl giderilebileceğini açıklamaktır. Bu modül içerisinde ilk olarak çeşitli metotlar bulunması ve işlem sırası kullanılarak arızanın giderilmesi, devre elemanlarının sağlamlık kontrolünün yapılması, son olarak yarı iletkenlerin katalog bilgilerinin okunması ile ilgili başlıklar yer alacak. Video burada kalsın arkadaşlar. İkinci ders tekrar görüşmek üzere.